Bugünkü videomuzda inanılması zor ilginç bilgilerden bahsedeceğiz. Sarelle ilk satışa çıktığında bardak şeklinde kavanozlarda satıldı. Türkiye'deki insanlar bu bardakları altılı takım set yapabilmek için sürekli Sarelle aldılar. Sarelle bu pazarlama yöntemiyle rakibi Nestle'nin olduğu piyasada kendi yerini buldu. Daha iyi bakım, daha lezzetli yiyecekler için pandalar hamile taklidi yapabilir. Finlandiya bu dört kadın tarafından yönetiliyor. Eğitim Bakanı otuz iki yaşında, Ekonomi Bakanı otuz iki yaşında, Başbakan otuz dört yaşında, İçişleri Bakanı otuz dört yaşında. Tarihteki en ilginç savaş bin yedi yüz seksen sekiz yılında Sebeş Savaşı'nda on bin kişilik Avusturya ordusu kendi askerlerini Osmanlı askeri sanarak öldürmüş, Osmanlı ordusu daha savaşa gelmeden savaşı kazanmıştır. Koca mermerlere tokat ata ata yetişen Osmanlı içindeki Delibaş adı verilen Yeniçeriler öyle bir tokat vururlardı ki adam daha yere düşmeden ölmüş olurdu. Öyle ki kendisine gelen askeri değil, kendisine gelen koca atı dahi tokatlayarak durdururlardı. Avrupalılar ise buna Osmanlı tokatı derdi ve çok iyi bilirlerdi. Dünyanın dondurulan ilk insanı James Bedford tam elli yıldır kriyotüpü içinde donmuş halde beklemeye devam ediyor. James Bedford isimli A B D vatandaşı on iki Ocak bin dokuz yüz altmış yedide yetmiş üç yaşındayken kriyotüpüne girerek kendini donduran ilk insan olmuştu. Hayvanların anne karnındaki görüntüleri. Çin'de askerlerin geçit törenleri sırasında dik durmalarını sağlamak için üniformalarında bir çift iğne bulunur. Uğur böceği tarladaki bitlerle beslenir. Uğur böceğinin bol olduğu sene mahsul bol olur. Bu yüzden çiftçiler ona uğur böceği demiştir. Dünyanın en temiz havası Norveç'teki Svalbard adasındadır. Adaya ilk inildiğinde baş dönmesi ve burun kanaması yaşanabiliyor.